Selam güzel dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yorumcunuz Derman Ana, Rabbimin rahmeti, bereketi her birinizin ayrı ayrı üzerine olsun inşallah güzel dostlarım benim. Kanalıma ve bana gösterdiğiniz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin enerjisine odaklanarak niyet ediyorum. Hem suyun enerjisiyle, Yıldızname'nin enerjisiyle bütünleşelim inşallah. E, genel olarak niyetleniyorum. Bütünün en yüksek hayrını olsun inşallah. Niyetlerinizi alma verme dengesi sağlayarak niyet ederseniz tesirini daha çabuk elde edersiniz. Almadan verme olmaz güzel dostlarım benim. Niyete dahil ol, beğeni yap, falınızı sonuna kadar dinleyin. İnşallah hayrınıza olur, niyetlerinize göre olur. Dediğim gibi almadan verme olmaz inşallah. Tabii ki art niyetsiz o güzel kalbinizle, o güzel yüreğinizle niyetlerinizi tutun inşallah. Ya Allah, Bismillah. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Hasbunallahu ve nimel vekil. Ya Rabbim sen benim güzel vekilimsin Rabbim. Bana vekil kıldığın, tayin kıldığın mübareği suyuma davet ediyorum. Sizlerin her birinizin ayrı ayrı niye, adına niyet ediyorum. İnşallah e, hayrınıza olsun. Almadan verme hiçbir şey olmuyor. Yani niyetlerinizi alıp verme dengesini kurarak niyet ederseniz inşallah en yüksek hayrınıza olur. Ya Allah, Bismillah. Kendine güven, e, isteyip de yapamayacağınız hiçbir şey yok. Yeter ki kendinize güvenin. Hiçbir şey, yani yapamayacağınız hiçbir şey yok. Bu fal izleyenin niyetine olsun inşallah. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim değil. Tutmuş olduğunuz niyetinizle alakalı. Her ne olarak neyse, aklındaki kişiyle de olabilir, yani gönlündeki eşinle de olabilir ama aklınızdaki kişiyle alakalı ise genel olarak niyet alıyorum. Seninle olmak için büyük çaba içerisinde olan biri yansıdığı için, yani bu eşin de olabilir, aklındaki kişi de olabilir. Sanki kanadı, kolu kanadı kırılmış bir kuş misali çırpınıp duruyor aklınızdaki kişi.
Tabii bu esnada ailevi sorunlar var. Bu aralar aile hayatından dolayı mücadele içinde olduğunuz, bazı bir şeyleri halletmeniz gereken problemler var. Aşmasını gereken bir olaylarınız var. E, senin gözünün içine bakan biri yansımış. Ama enerjisi de çok yüksek. Ama bu bir yolda yürüyor ve yolunu e, seçecek aklındaki kişi. Dediğim gibi eşin de olabilir, nişanlın da olabilir, sevdiğin de olabilir. O şekilde göründüğü için e, yansıyanları söylüyorum. Şifalanması gerektiğini anlamış. Nasıl yani şifalanması gerektiğini, bazı bir şeylere, olumsuzlukları, o gidişatları o da anlamış veya da kendini bir toparlamaya almış, e, şifalanma gerektiğini dediğim gibi anlamış. Bu çok önemli bir nokta. Ailede affedemediği bir durumlar var. Bazı kendi ailesiyle de olan bir sorunları yaşayanlar var. Ama bu da aileyi çok etkiliyor ya da belki ailecek bir kriz içindeler. Bu olayları hallettikten sonra bir yol seçecek. Tabii ki bu yolda kim olacak? Sevdiği kişi olacak. Sevdiğiniz kişiden yana bir dönüşler olacak inşallah Allah'ın izniyle. Evet, yine burada e, tuttuğunuz dilekler var, niyetler var, nihayetinde gerçekleşiyor. Çok e, güzel bir ay yansımış, ayınız doğmaya başlamış. Ayın yansıması gece karanlığında yolunuzu bulamanıza yardımcı olan ay sizin de hanenize doğuyor, doğmaya başlamış artık. Uzun zamandır bazı sıkıntılardan, bazı elem kederlerden arınmalar olacak. İnşallah şifalanmalar olacak. Artık kurtulacaksınız ama güzel güzel de bir haberler geliyor. Yani e, aklınızdaki kişiyle de olabilir. Neye niyet ettiyseniz, kimlerin niyeti ile ilgili ise e, gerçekten çok güzel bir haberler geliyor. E, işle de olsun, kariyerle de olsun ama e, güzel güzel sevineceğiniz haberleriniz olacak. İnşallah Rabbim o gönlünüze, kalbinize, o güzel yüreğinize göre e, nasip eylesin diyorum niyetlerinizi, dileklerinizi. Tabii kendi aranız, aranızda da bak, kendi aranızda da alma vermeleri, dengeleri kurarak, e vermeden, çaba etmeden, çaba göstermeden hiçbir şey elde edemezsiniz. Biz bunlara alma verme dengesi diyoruz. Tabii çaba göstereceksin, mücadeleni vereceksin. Sen bir adım atacak, karşı taraf Sana o, o bir adımla on adımla gelecek. Sen ne kadar e, olumlu düşünürsen o da o şekilde olumlu düşünür. E, niyetlerinize göre o kederlendiğiniz, o sıkıldığınız işle olsun, dediğim gibi haneyle olsun, e, yani aklınızdaki giden kişiyle olsun, güzel düşünürseniz güzel şeyler olur inşallah. Yine burada bir kaplumbağa yansıdı. Bu kaplumbağa e, yani artık önce bir yavaş yavaş ilerleme halindeymiş ama şimdi biraz adımları hızlı hızlı yakın zamanda bir mal mülk almak gibi bir durumlar olacak ya da alacağınız bir para, beklediğiniz de o para da olabilir, alacağınız bir parada tabii ki para elinize geçtiği zaman e, para her şeye kadirdir, her şeyi yapabileceksin ama uzun zamandır yolunu beklediğiniz yine burada bir köşede duruyor biri var. Uzun zamandır ama çok yolunu beklemişsin. Yani göz göz gözünün içine bakmışsın hasretle, özlemle sanki ama bu biraz vade olarak bir sene diyebilirim. Uzun bir yol görünüyor aranızda. Mesafe olarak ondan dedim bir sene veya altı yedi ayda olabilir ama özlemle birini bekliyorsunuz. Özlemle, hasretle baktığın ama fakat tabii ki biraz ona kırılmışsınız. Yaptığı hatalardan dolayı e, kırmış sizi. Yine de onun gelmesini istiyorsunuz. Sanki yüreğin yanıyor, için alev alev bir şekilde ama gelmesini bekliyorsunuz. Yakın zamanda ama yüz yüze görüşmeniz olacak. Biraz ne kadar o yol uzak da olsa, e, yani uzak olduğu görünüyor. Uzak da olsa ama adımlarını atmış, e, artık geliyor. Yine burada e, bir iki kişi arasında kalmışsınız. İki kişi arasında kalmışsınız. Birçok e, çıkış yolu. Bu kafanızı bir kurcalıyor, bir gitgelleriniz oluyor. Çıkış yolu arıyorsun. Sanki dediğim gibi e, yani bir aklındaki kişiyle ilgili bir de kısmetinizle ilgili ama biri çıkmış. İkisinin arasında mücadele veriyorsunuz. Tabii e, bazı bir şeyleri yani e, düşünüyorsun, öyle mi yapsam böyle mi yapsam, bir tur o tarafa atıyorsun, bir tur bu tarafa, bu tarafa atıyorsun. Aklındaki kişi mi yoksa yeni karşına çıkacak kişi mi arasında bir gitgeller.
Kararsızsınız ama. Sizin kalbinizde diğeri ama o ağır basıyor kalbinizdeki, aslında size o kalbinizdeki, e, gönlünüzdeki kişi sizi çok yormuş ama. Ama diğeri de mantık, mantık olarak ağır basıyor. Ben de yolunuzu kalbinizdeki kişiyle daha hayırlı görüyorum. Mantık olan ağır bastığı kişiyle yolunuz ama e, biraz açık, e, yani yolunuz kişiyle olan çok kısa gözüküyor. Tabii ki sizin e, mantıkla hareket ettiğiniz zaman o mantıklı olarak düşündüğünüz kişi daha ağır basıyor. Karar sizin mantığınızla mı, kalbinizle mi? Çünkü iki arada kaldığınız için e, mücadele veriyorsun. E, kafa karışık olarak yansıdığı için size kalmış bir olay. Ama ben diyorum ki yani mantık olarak ağır bastığı kişiyle yolunuz çok kısa gözüküyor ama. Tabii ki siz bilirsiniz. Yine burada bir tedirginlik var. Sanki tedirgin, diken üstünde duruyorsun. Bu iş yeriyle alakalı ama iş yeriyle alakalı olduğu için, çünkü beş altı kişi yansımış. Bu iş yeri olarak iş yerinde tedirginsin. Müdür veya yetkili biriyle bir görüşmeniz olacak. Sanki yani e, olur mu olmaz mı, kademe yükselir mi yükselmez mi veya atama gibi, ama tedirgin olmanıza gerek yok. Gerçekten altılı veya yedili bir vade içerisinde rakam olarak ama e, yeni bir iş tek-, teklifi görünüyor. Çünkü çok rahat edeceğim bir iş yeri. İnşallah e, daha hayırlı olur ama hayırlı mı? Evet. Biraz daha maddi olarak daha imkanlı olarak yansıdığı için size hayırlı olur inşallah diyorum. Evet, tedirgin olmanıza gerek yok. Daha bir tedbir, tedbirli, tebir, e, tedirgin olacağınıza biraz daha ted-, tedbirli olun ki olumsuzluğu kaldırın. O gönlünüzdeki kariyer olsun, atama olsun veya yükselme Çabuk elde edeceksiniz ama o tedirginliği atarsanız üzerinizden. İnşallah Yüce Rabbim gene diyorum o güzel yüreğinizde, o güzel kalbinizde. Hep bir gene alma verme dengesi, alma verme, almadan verme olmuyor. Güzel dostlarım benim. Vereceksin ki alacaksın ve yani hep bu böyledir. Evlilikte de, hayatla da, işle de veya da ne bileyim her şeyle alakalı ama her neyse yine burada bir altı valide yıldıznameye niyet edenler aldım kabul ettim desin. Çünkü genel olarak niyetlendiğim için yine burada bir iş görüşmesi e, yansıdı. Altı vakit yeni bir iş görüşmesi yapıp ve yeni bir adım atıyorsunuz. Gönlünden geçirdiğin, olmasını istediğin haberin yolu açılmış artık. Ama son zamanlarda bazı bir şeyleri çok merak ediyorsun. Sabırla her şey en e, yani doğru vakitte sana gelecek. Bu son zamanlarda her şeyden vazgeçmek üzeresin, pes etmemektesin. Sakın pes etme ama hanecek mutlu olacaksınız. Bir sevinç, bir kucaklama, bir şeyleri yaşayacaksınız. Uzun zamandır planladığın ve sürekli gecikmeler yaşanıyor. Niyetine, dileğine çok nazar değiyor. Ee, nazar değen biri var. Onun nazarı size değiyor. Bu kişi kumral tellerde. Yakın zamanda onunla orta yolu bulacaksın ve mevcut sorunları çözeceksin. Aranızda bir çok kararsızlıkla yani içerisinde kalmışsın. Seni kararsız ola bırakan biri bu kişi. Beklemeye değer mi? Değer. Nasıl olacak? Sürekli kaygıdasın çünkü. Ama bu kişi senin gönlünü almak isteyecek. E, almak isteyen yine tekrardan e, e, kişi yansımış S, Y, H harfleri. Ama bu aklındaki fikrindeki gene bir kaygılısın. Yani gönlün hanenle ilgili. Bu kişi de senin e, gönlünü alacak.
Sen bu kişiyle çok güzel bir aşk, en güzelini, en hayırlısını müjdeleyen, çünkü e, sanki iki tane muhabbet kuşu yansıdı. Ama çok güzel anlaşabileceksiniz ama çok hayırlı müjdeleyen, dediğim gibi muhabbet kuşu iki tane yan yana yansımış. Ama kimin niyetiyle ilgili bilmiyorum. Bir niyet daha var. Atalardan genetik olarak bir sorun var. Bu kaygı, korku, kötü şans, negatif enerji olabilir. Yıllardır uğraşıyor ve bir uğraşıyorsunuz ama bir türlü çözüme ulaşamamışsınız. Hayatın akışında hep engeller, hep gözyaşları olmuş, elini attığın her işten tam verim alamazken, sonuç olacakken, dileklerine ulaşırken kapıların hep kilitlenmiş. Çünkü burada bir kilit, kilide takılı bir anahtar ama bu hep kilitlenmiş. Hiçbir şeyi e, yani hep yarım kalmış. Kimin niyetiyle ilgili ise bu evladın da olabilir, illa sizin olarak değil. E, eşin de olabilir, sen de olabilirsin. Niyetlerinize göre. Çünkü yansıyanları. Burada kilitlenmiş bir e, kilit olarak takılı bir anahtar. Yani hep çevrende art niyet, haset, fesatlık yapan insanlar canını çok acıtmışlar ama sen artık iyiyi kötüyü ayırıp yoluna bakacaksın bu dönem. İnşallah. Yani arınırsanız, şifalanırsanız, mücadelenizi verirseniz önünüz açık. Ondan hep ayrım yapacaksınız artık. İşi gözlerinizin önü açılıyor. Bazı bir şeyleri görüyorsunuz, gözleriniz aydınlanmaya başlıyor. Sanki gözlerinizin önünde ama şifalanma burada bir kalp, yani dediğim gibi bir şifalanmalar da yansıyor, bir de şifalanmayanlar yansıyor. Şifalanan olarak yansıyanların sanki göz perdeleri açılmış, gözleri parıl parıl ama kilidi çözüyorsunuz. Kiminiz de e, yarım bırakmışsınız, kiminiz de çözmeye çalışmışsınız ama o da yarım kalmış. Bu dönemlerde.
Gene elinize güçlü bir koz geçecek. Neyle ilgiliyse, niyetinizle ilgili ne ise size bir haber, haberle beraber de güçlü bir dönem. Artık güçlü bir döneme de adım atıyorsunuz. Ee, bazı bir şeyleri e, toplamaya çalışıyorsunuz. Kafanızdan, beyninizden, aklınızdan, fikrinizden artık olumlu, olumsuz şeyleri ayırt etmeye başlamışsınız. Ama üç parça içerisinde bir eşya çıkmış. Bazı gene bir konularda, bazı işin içinden çıkamadınız. Bak git geller, çok ümitsiz olduğunuz yan, e, yansıyor. O bir taraftan da o kadar sanki yakarışlarınız var ki e, ne diyeyim, sanki dayanma gücünün sonuna gelmişsiniz gibi yakar, yakarıyorsunuz, dua ediyorsunuz. Ama iki tane dayanak geliyor. Bu derdine derman olacak sanki biri çok yakmış ama hiç anlamamış. Bu eşin de olabilir. Dediğim gibi sevdiğin de insan olabilir. E, evladın da olabilir. Yani bu niyetlerinize göre olabilir, olabilir diyorum. Tabii ki e, yaşayarak ve e, sahte dostlardan çevre darbeler yiyerek senin kadrini, kıymetini anlayacaklar. Bu eşyanın bazı bir gene bir çıkma, üç parça içerisinde çıkmasına izin verilmeyecek. Çünkü burada saçı süpürge gibi, saçı süpürge gibi, cadı gibi çıkmış. Bu kimse cadılığını da yapmış ama. Hiçbir şeyin sonunu düşünmeden elinde ama başına dönecek bu cadı gibi olan, cadı gibi saçları çıkan insan tabii ki bedelini de ödüyor. Yine burada bir güzel bir bayan, bir gelin çıkmış. Ama bu gelinin önünü, yani yoluna çok engel e, engellemeye çalışmışlar. Ama bu zorlu kapıyı açacak bu gelin. O zorlukları aşacak, ne kadar gerçekten duaları var, nasıl aşacak engelleri, e, aşacak, şifalanmalara gidecek, gitmiş, kendini çok güzel okumalara almış ama bu engelleri de aşıyor. Bu zorlu kapıyı da açıyor. Yine burada bir işle ilgili gene aile içerisinde bir huzursuzluk devam ediyor. Ee, sanki ne diyeyim, Anne evlat arasında bir sıkıntı, iş yeriyle yine bir e, sıkıntılar yansıyor uzun zamandır ay ama evlat arasında da gene bir sıkıntılar var. Onlar da yansıyor. Ama dediğim gibi bu bir e, süre daha devam edecek gibi görünüyor. Şansınız bol, yıldızınız yüksek olsun inşallah güzel dostlarım. Şans fırsatlar sizinle olsun. Sizleri seviyorum. Sizi Yüce Rabbime emanet ediyorum. Yüce Rabbim hayırlı kapıları açmayı nasip eylesin. Hayırlara yakın, şerlere uzak eylesin hepimizi ama. İyilerle karşılaştırsın tez vakitte inşallah. Yüce Rabbime emanet olun. Her şey, her şey gönlünüzce olsun. İnşallah alma verme dengesini kuralım. Şifalanmaysa şifalanma, o olumsuzlukları üzerimizden atalım. Yeter ki Yüce Rabbime bırakalım her şeyi, sen tedbirini al, gerisini Allah'a bırak yeter.